Erkan'ı şöyle oturup karşıma alıp ne söylemek isterdim diye şarkıya başladım. Sonra işte ben senin kasvetinde asıl mevzu değilim. Ben senin meclisinde mebus muyum değilim. Canım yandı, camı açtım. Dumanından haberin olmadı. Kravatlı birkaç isyan astım duvarına. Uzatmadım. Yazdım ve artık nakarata geldim ve artık bu gönül davasını, Sadri Alışık'ın tabiridir gönül davası da. Bir gönül davası başlığını attım. Şimdi bunu açıklayacağım mesela nakaratta kısaca açıklamam gerekiyor diye yazıyorum. Açıklamayayım dedim. Ben de açıklamayayım. Anlatsam ağlarsın da bıraktım. Sonra dedim şişelere deniz koy, gemiler batsın boğazımıza diye de bitirdim.
Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın. Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın boğazımıza.